İktidarı hayallerin başlamadan tükendi. Cumhur'un ittifakı yedi düveli yendi. Sen artık siyasetten emekli olmalısın. Torunlarını alıp köyüne dönmelisin. Bu millet seni lider görmedi, görmeyecek. Siyasete aklınız ermedi, ermeyecek. Belli ki Müslüman Türk size oy vermeyecek. İki gözünü açıp gerçeği görmelisin. Torunlarını alıp köyüne dönmelisin. Kurduğun masaya bak. Ne lider var ne baş var. Ortaklarını gördük. Hepsinde bir telaş var. Masanda bölücü var, P K K var, D A Ş var. Millet bunu yutmadı. Gerçeği bilmelisin, torunlarını alıp köyüne dönmelisin. Atatürk'ün kurduğu parti böyle olamaz. Atatürk'ten bir eser partinizde bulamaz. Atatürk